Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Tsubasa'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ümitlerim bomba gibi yepyeni bir Tsubasa bölümüyle sizlerleyim. Artık son bir bölüm kaldı bu bölüm hariç arkadaşlar. Geçen bölüm bildiğiniz gibi çeyrek finalde tur atladık ve artık bu bölüm yarı finaldeyiz. Gelecek bölümde final olacak ve oradan sonra Tsubasa'mızın hikayesi bitecek arkadaşlar. Daha fazla Tsubasa için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum gençler. Boom dedik. O ekranımız geldi. Kaçırmış, kaçırdığınız bölümlerde yine buraya koyarım videonun sonuna falan. Oradan izlersiniz arkadaşlar. Haydi bakalım bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Yarı final. İnanılmaz bir maçtı. İki takım da birbirine karşı fena oynuyor. Oo, yarı finalin ilk maçı gençler. Hyugagil golü yemiş mavilerden. Kaptanımız yok ya. Kaptan Hyuga olsaydı biz bunları mahvederdik. Olamaz. Arkadaşlar antrenör bunu cezalandırmıştı kampa katılmadığı için. Hocam sen sahaya girmeyeceksin. Geç otur yerine. Hocam ciddi misiniz? Turu kaybedeceğiz. Oynamam lazım. Ve gençler maç bitiyor. Skor iki bir. Toho son anlarda maçı çevirdi dedi arkadaşlar. İşte bu, işte bu, başardık kaptan, başardık diyorlar arkadaşlar. Helal olsun be. Zar zor finale kaldılar. Ve gençler yarı finalin ikinci maçı. İlk finale kalan takım Hyugagil oldu arkadaşlar, Toho. Ve yarı finalin ikinci maçında biz Tsubasa ile Nankatsu'yla Furano'ya karşı oynayacağız, Matsuyama ile. Çok zor bir maç olacak. Haydi beyler be. İşte sahaya çıkıyoruz. Sağ tarafta onlar, sol tarafta biziz. Biz bu sefer kırmızı formalarımızı giydik. Kafalarına bir de bant takmışlar. Oğlum siz bittiniz lan. Siz şimdi naneyi yemediniz mi oğlum? Ve gençler müthiş yarı final başlıyor. Haydi bakalım. Biz kırmızı formalarız. Taki pasını verdi Tsubasa'ya. Tsubasa'yı yediler. Aman beyler. Matsuyama'ya topun gelmemesi lazım. Kar, onun da güzel vuruşları var. Topu kaptırdık. Şimdi pas geldi. O da bastırıyorum. Alamadım. Bir daha bastım ve Izawa çok güzel aldı. Tsubasa pasını verdi. Geçmedi ama şimdi aldı Kisugi. Kisugi gidiyor. Kaleciyle baş başa olacağız. Kisugi gidiyor. Kisugi vurdu. Kaleci çıkarttı. Neden özel vuruşumu yapamadım ya? Bari kalecinin gücünü yerdik. Arkadaşlar bastırıyoruz. Topu aldı Kisugi. A.
Gel lan buraya. Kaçırdık. Oda da top. Odaya şimdi bastık, aldık Izawa. O da bıraktı Nagano. Nagano'dan Tsubasa. Tsubasa'dan bir çalım ama iki kişi peş peşe denk geldiler. Şimdi pasımızı verdik. Yakalabalık geliyoruz. Şöyle oynadım arkadaşlar Taki'ye. Taki yersin sen onu. Taki niye çalım atmıyorsun Taki? Taki'yi bir daha gördüm şimdi arkadaşlar. Taki topa yetişecek. Taki ile vurup kalecinin gücünü bitireceğim. Taki vurdu ve kalecinin gücünü biraz daha yiyoruz. Ama çok yavaş bitiyor gücü lan. Evet, Tsubasa topu indiremedi. Şimdi çok güzel girdi Iwami araya. Iwami aradan oynadı şimdi Taki. Taki'den bir çalım gelir mi? Gelmedi. Pasımızı verdik. Matsuyama, Nagano, Kisugi vurdu. Hayır be, tam şutu çekiyordum var ya. Ah, pasım geçmedi gençler. Sakin diyorum. Nagano aldı. Bıraktı şimdi Tsubasa'ya. Tsubasa'dan bir çalım. Tsubasa'dan bir çalım daha. Tsubasa yargısını dağıttı. Tsubasa vurdu. Kalecinin gücü bitti sonunda. Şimdi sen nane yemedin mi oğlum? Power play dedim arkadaşlar. Tsubasa gidiyor. Tsubasa vurdu. Aslanım hadi. Ve gol. Tsubasa Ozora. Ümidi is the bubble man. Sebastian's world oğlum. Boom. Tsubasa atıyor arkadaşlar. Ve bir sıfır öndeyiz. Yapıştır. Oha. Ah, omzum. Neyin var dostum? Omzum çok ağrıyor. Tsubasa. Yere mi yıkıldım? Oh, bayıldık. Matsuyama. İyi misin Tsubasa? Teşekkürler Matsuyama. Teşekküre ihtiyaç yok. Önemli olan iyi olman. İyi olmazsan rahat oynayamayız dedi arkadaşlar. Ay Tsubasa iyi misin reis? Evet arkadaşlar, Tsubasa toparladı bir. Bizim hemen bir gol daha atmamız lazım. Çünkü Matsuyama da bir tane atar. Aha, Matsuyama gözüktü sonunda. Iwami pasını verdi Nagano. O da bıraktı Kisugi. Taki de iyi gol atar ya. Haydi Taki lan. Taki gidiyor şimdi. Ay, Taki'nin ayağını kırdılar. Kisugi aldı. Verdi pasını Tsubasa'ya. Tsubasa gidiyor. Haydi Tsubasa. Haydi aslanım. Vur şu topu. Kaleci kurtardı. Yine mi? Golü yiyince kalecinin gücü doldu yine gençler. Olamaz ya. Haydi Nagano. Bırak oğlum ileriye doğru. Çok kötü bir pas. Nagano geri aldı ama. Oynadım şimdi. Kisugi vur oğlum. Bari kalecinin gücünü yiyelim. Evet, topu aldım. Taki ile vuracağım.
Haydi Taki. Vur oğlum. Kalecinin gücü yerinde daha ya. Ulan bitecek birazdan gücün ama ilk yarı da bitti abi. Ah, çok zorlanıyoruz. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Ve ikinci yarı başlıyor. Haydi beyler, kazamız mübarek olsun. Şimdi basacağız. Of. Matsuyama'ya bak sen. Kartal çalımları geldi Matsuyama'dan. Şimdi topu aldık beyler. Matsuyama'ya dikkat, sinirlenmeye başlamış. Şimdi pasımızı bıraktık arkadaşlar Kisugi. O da bıraktı Tsubasa. Tsubasa'dan Taki'ye. Taki gidiyor. Taki at çalımını oğlum. Taki çalımını attı. Taki ile bir kaleciyi yormaya çalışalım. Taki vurdu. Kaleci tokatladı. Güzel. Evet bizde kalır o. Nasıl ya? Kisugi uyuma oğlum. Allah kaptırdık. Şimdi pas geldi arkadaşlar. Yamamuro'yu öküzümüz yıkıyor. Pasımızı verdik Nagano. O da bıraktı Kisugi. Bir çalım Kisugi'den. O da verdi pasını. Aa, son anda. Evet topu aldık ama Nagano gidiyor. Nagano'dan bir çalım geldi. Nagano vurdu. Kaleci tokatladı. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Alın o topu, alın o topu. Tsubasa aldı şimdi. Tsubasa gidiyor. Verdi pasını Taki. Taki'den Kisugi. Kisugi vurdu dışarıya. Oha, kaleci dokunmuş. Arkadaşlar şöyle. Şimdi Taki'nin ortası. Topu indirdik. Vur oğlum. Kaleci. Vur Tsubasa. Aa! Golümüz kaçtı. Offside Tingen. Ulan Kato ne kaleciymişsin be. Haydi Shizaki, adamsın sen. Şimdi Iwami. Oy, Matsuyama'ya bakın siz. Matsuyama'nın kartal vuruşu geldi. Aslan kalecimin ama gücü full. Evet beyler, çıldırın dedim. Ve şimdi upuzun gönderiyoruz. İndirin beyler. Çok güzel indirdik. Nagano. O ne biçim pas Nagano'cum ya. O da Nakagawa bıraktı. Çıkar mı o top? Çıktı, taç bizim. Haydi beyler be. Pasımızı verdik. Yürü Nagano. Nagano da bıraktı arkadaşlar Kisugi. Kisugi'nin pası Tsubasa'ya. Tsubasa'dan bir çalım. Tsubasa gidiyor şimdi. Tsubasa'dan ikinci çalım. Tsubasa vuracak. Al bakalım şunu kafana. Ve gol geliyor. Kalecinin kıpırdamasına bile izin vermedik arkadaşlar. Tsubasa Ozora inanılmaz bir çalım. Mükemmel bir de şut. Boom.
Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. iki sıfır öndeyiz. Çok güzel. Allah'ım, bunları yenemiyoruz. Çok güçlüler. Evet, her yıl daha güçleniyorlar. Arkadaşlar takım oyunuyla yenebiliriz. Gençler sizin neyiniz var? Kaybetmişiz gibi konuşuyorsunuz. Daha hiçbir şey bitmedi. Haydin. Ve gençler son on beş dakika. Aha. Sinirli moddalar. Haydi bakalım. Şimdi odada top. Odadan aldı Izawa. Izawa, Matsuyama yine ölümcül hareketini yaptı. Şimdi Matsuyama geliyor. Matsuyama'dan kartal vuruşu yine geldi arkadaşlar. Oy. Matsuyama içimizden geçti. İnanılmaz bir gol geliyor Matsuyama'dan. Arkadaşlar Matsuyama özel şutunu kullandı valla. Aldı aklımızı. Nasıldı ama dostum? Bu şutu kolay kolay kimse çekemez dedi. Vallahi helal olsun reis, iyi vurdun. Kaptan. Çok zamanımız kalmadı. Evet hadi çevireceğiz maçı diyorlar yav he. Ve devam diyoruz gençler, durum iki bir oldu. Aman beyler. Şimdi pasımızı verdik. Bizde kalır o. Şimdi bir daha oynadık Kisugi'ye. Kisugi'den bir çalım gelir mi? Gelmedi. Tsubasa yersin oğlum onu. Evet arkadaşlar Iwami bastırıyor. Iwami aldı. Pasımızı verdik Izawa. Izawa'yı yediler kayarak. Hadi Tsubasa. Evet Tsubasa çok temiz aldı. Verdi pasını. Şurayı da gördüm. Bir pas daha şimdi Kisugi'ye. Kisugi de bıraktı Taki. Taki'den bir çalım gelir. Taki gidiyor. Taki'den ikinci çalım gelir. Şimdi Taki vuracak. Haydi. Taki vurdu. Kaleci kurtardı çünkü gücünü doldurdu Armut yine. Hem de fullemiş be. Maç biter biz bunun gücünü indirene kadar. Gençler top şimdi Izawa'da. Haydi Izawa ver oğlum pasını. Çok güzel Nagano'ya. Nagano'dan Kisugi. Kisugi çalımı atarsın. Kisugi bir çalım daha oğlum. Kisugi gidiyor. Kaleciyle baş başa Kisugi. Haydi Kisugi al şunun aklını. Kisugi vurdu. O garanti gol ama ya. Arkadaşlar altmış artı üç. Sakiniz. Bu saatten sonra maçı verecek değiliz. Odaya kaptırdık Tsubasa hadi. Ye onu Tsubasa. Tsubasa yemedi ama şununla yeriz. Evet sakiniz arkadaşlar. altmış artı üç oynanıyor. Artık biraz süreyi de düşünüyoruz. Pasımızı verdik. Nagano. Kisugi. O da bıraktı. Dakika altmış iki. Tsubasa gel çok sakin, çok rahatlar. Ve maçın bitmesine çok az bir süre kaldı. Nakazato verdi pasını. Nagano ve maç bitiyor.
Nankatsu finalde. Evet, Nankatsu finale kalmayı başarıyor. Onları durdurmak imkansız dedi arkadaşlar. Ve üçüncü defa üst üste finaldeyiz bu turnuvada. Yes! Nankatsu iki, Furano bir. Başardık. Ama bizimkinin omzu kırık. Aha, yıkıldık mı yere? Allah! Neyin var Tsubasa senin? Kazandınız. Biraz dinlenebilirsin Matsuyama. Nasıl hissettiğini biliyorum Tsubasa. Sen harbiden çok özel bir oyuncusun. Bütün gücünü verdin. Hak ettin. Finaldesin dostum dedi gençler. Evet gençler. Üzülmeyin. Seneye daha güzel olacak dedi arkadaşlar. Aha. Teşekkürler bizi desteklediğiniz için. Vay, taraftarları selamlıyorlar gençler. Helal olsun. Taraftarlar da kazansanız da kaybetseniz de sizlerle diyorlar. Matsuyama kaybettin ama vay be, utanacak iş, utanmıyorsun. Helal olsun sana. İşte futbol budur dedi gençler. Matsuyama gil elveda dedi. Artık büyük finale doğru ilerliyoruz. Yoshiko kız arkadaşı gençler. Sana söz vermiştim ama başaramadık. Sana ne dersem diyeyim oynamaya devam ediyorsun dostum. Ama yarın çok dikkat etmen lazım. Omzun çok kötü durumda. Kazanmamız lazım. Yarın finali kazanmamız lazım. Lan ben seninle ne yapacağım Tsubasa? Arkadaşlar durumumuz biraz kötü ama elimizden geleni yapacağız finalde. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi finale antrenman yapıyorlar. Bakalım bize gözdağı verecekler. Aha. Hyuga hepsini geçip sizin hepinizi dağıtacağım dedi. Aha, kaplan vuruşumu görün o zaman dedi arkadaşlar. Ne? Ne dedi arkadaşlar? Hepsi orta sahadan kaplan vuruşu yaptı. Tamam, gözdağımızı da aldık final öncesi. Arkadaşlar gelecek bölüm büyük finalde Toho'ya karşı oynayacağız. Kaplan vuruşlu Hyuga Tsubasa'ya karşı olacak. Süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.